Türk futbolu dün gece yine rezil gecelerinden birini yaşadı. Hakem yönetimi, sahaya atlayan seyirci, golün devamı esnasında Lens'e saldırmaya kalkan Beşiktaşlı yedek oyuncular rezildi. Hatta Şenol Güneş'in devre arasında Kjaer'in suratını sıkması rezilliklerin en büyüğüydü. Nereden başlayacağım bilemiyorum. İlk devrenin kırk birinci dakikasına kadar aslında birazcık top oynanıyordu. Beşiktaş oyunun kontrolünü tümüyle ele geçirmiş, fazla pozisyon üretemese de rakibini sıkıştırıyordu. Bu arada özellikle Van Persie ile Oğuzhan sürekli it dalaşındaydılar. İşte maçın kırılma anı, belki de skandal gecenin başlangıcı kırk birinci dakika geldi çattı. Bu dakikada top oyundayken ama topla oynama durumunda değillerken Van Persie, Tosic'i itti, kalktı, kafasından çekti, yere düşürdü. Hakem bunu gördü. Oyunu durdurdu. Bu esnada da Tosic, Van Persie'nin suratına kafasını dayayıp itti. İşte bir hakemin hayatta yapabileceği en büyük hata yapıldı. Bu tür pozisyonlarda birini atıp birini atmadın mı, maçı, futbolu ve hakemlik kariyerini kaybedersin. Söz konusu olayda ya ikisine de sarı ver ya da ikisine de kırmızı kart ver. Bence doğru karar ikisine de kırmızı olmaydı. Bu olay tüm gecenin rezalet fitilini ateşleyen an oldu. İkinci yarı Beşiktaş'ı tanıyamadık. Sinmiş, ezik, on bire on oyuncu oranından çok daha kötü, teslimiyetçi bir halde oynadılar. Tamam, bir kişi eksik oynamak dezavantajdır ama Beşiktaş ikinci yarıda kendi seyircisi önünde bu kadar korkmuş, bu kadar pasif oynamamalıdır. İşte bu dakikalarda Fenerbahçe'nin klasik gollerinden biri geldi. Lens defansın arkasına sarktı. Burada ofsayt şüphesi var. Arka direğe Van Persie'ye çevirdi tıpkı Trabzon'da Sova attırdığı gibi. Dün gece de Van Persie'ye gol attırdı. Sonuçta, hakem hatası, Güneş'in hataları Beşiktaş'a turu kaybettirdi. Ama Ali Palabıyık dün gece korkunç hatalar yaptı. Birinci hatası, Tosic ile beraber Van Persie'yi atamamak. İkinci hatası, Fenerbahçe'nin son dakikada attığı golü vermemek. Eğer, düdüğü bekle, diyorsan, sen zaten olay yerinde olmalıydın. yirmi metre uzaktasın ve Fenerbahçe oyuna başladı. Lens de uzaktan boş kaleye topu attı. Bak Ali, ben sana söyleyeyim mi, kırmızı kartın etkisinde kalırsın, buz gibi golü veremezsin. Ayrıca Şener ikinci sarı karttan da atamadı.